Bütün aksiyonlarımız ama eylem değil sadece, düşünce, sözler, eylemler her birinin evrene çıktığında bize bir geri dönüşü var. Düşüncelerimizin de geri dönüşleri var. Örnek verelim mesela, birini yargılıyoruz. Aa ya insan hiç böyle bir şey yapar mı? Bu ne biçim insan diyoruz. Ama bunu söylemiyoruz. Sadece düşünüyoruz. Zamanla artık karma bu arada çok daha hızlı gelmeye başladı. Zamanla o yargıladığımız şeyin aynısını hop de yaşıyoruz. Biz birisine bir şey yapıyoruz. Örnek veriyorum, mesajına cevap vermiyoruz birinin. Göz ardı ediyoruz. Hop, sevdiğimiz birisi bizi göz ardı ediyor. Eylemler, düşünceler, sözler karma olarak yaşamımıza yansıyor ve bize geri dönüyor her şey. Yani ortada tesadüf diye bir şey yok aslında. Çünkü ortaya çıkan her şey daha önceki bir eylemin sonucu. Bütün eylemlerimiz sonuç olarak bize geri dönüyor. Ve o sonucun olmasına sebep olmuş olaylar var. Her şey de tam olması gerektiği gibi bir araya gelerek oluyor. Her şey birbirinin arkasından gelişiyor ve tüm hayat buna göre dizayn ediliyor. Tesadüf bir kaos. Yani bir kere bile bir şey tesadüften oluşsa tüm dizilim bozuluyor ve her ne yaşıyorsak aslında bizi o nihai hedefimize taşıyacağı için yaşıyoruz.